Bir şey söyleyeceğim, ben galiba sarhoş oldum.
Yürüyebilecek misin?
Yürürüm, yürürüm, o kadar değil. Bir şey söyleyeceğim. Niye götürdün beni denize? Hı? Niye? Ben sana söyleyeyim. Acıdın çünkü. Neydim ben? Bak dur. Söyleyeyim sana. Zırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan küçük kız çocuğu. Var mı eksiği? Evliymiş ya. Karısını aldatmış benimle. Çocuğu var.
Allah Allah. Olacak iş değil. Hani iyi bir adamdı? Günün sonunda evlenecektin onunla. Değil mi? Huzurlu yuva falan. Hı? Demek ki neymiş? Kimse dışarıdan göründüğü gibi değilmiş, değil mi? Aynen. İnsanlara dışarıdan değil, içeriden bakmayı öğretiyor işte hayat. Bu da sana ders ki.
Pardon. Bir dakika, ders birini ben unuttum, ne o?
Dünkü eserin. Çabuk unutuyorsun. Unutma. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.